Milliyetçi Hareket Partisi asla ve asla analar ağlamasın diyor. Yani anaları ağlatmak istemiyor. Ama bunu göstermelik, laf olsun diye, laf ola torba dola, işte biz analar ağlamasın diye veya barış süreci diye süslü bir kelime bulalım, arkasından istediğimiz pazarlığı yapalım gibi asla ve asla bir düşüncesi yok. Tabii ki terör sorunu çözülsün istiyoruz. Hatta hiç kimsenin, hiçbir vatandaşımızın burnu kanamasın istiyoruz. Daha bir adım daha öne gidiyorum. Hiçbir gencimiz terör örgütünün eline kandırılarak, tehdit edilerek veya başka yöntemlerle düşmesin. Bu gençlerimizi de kurtaralım diyoruz. Bunun dışında Doğu ve Güneydoğu'da yaşayan vatandaşlarımızın, Kürt kardeşlerimizin üzerinde PKK terör örgütünün baskısı, tehdidi olmasın istiyoruz. Bunların hepsini istiyoruz. Bunları biz isterken de tabii bu sorunu çözmek de istiyoruz. Ama bu sorunu çözmek PKK terör örgütüne sen ülkemizin bırakın doğusunu, güneydoğusunu, Antalya'sında, İzmir'inde, İstanbul'unda yolları kaz, kendince güvenlik gücü diye adlandırdığın terör örgütü mensuplarıyla yolları kes, insanlara kimlik kontrolü yap, vergi topla, hatta kendine göre mahkemeler kur, bu insanları oralarda yargıla, kundaktaki bebekten tut ki öğretmene 7'den 70'e herkese kurşun sık, halk otobüsü içindeki, belediye otobüsü içindeki insanları molotof atarak bu çocukları, gencecik çocukları yak mı diyoruz? Bunları yaparak mı çözüm olacak? Hayır, çözüm mutlaka istenen bir şey. Ama Milliyetçi Hareket Partisi'nin kendi belirlediği sınırlar var. Orada da Milliyetçi Hareket Partisi'nin kırmızı çizgileri var. İşte bu kırmızı çizgilerden ilki nedir biliyor musunuz? Bir kere terör örgütü mutlak ve mutlak elindeki silahı bırakacak. Devletle masaya otururken pazarlık adına asla bir talebi söz konusu. Seçim gecesi çıkıp bu ülkede kundaktaki bebeğe kurşun sıkmış terörist başı bebek katiline Sayın Öcalan'a selam olsun diyen Selahattin Demirtaş'la nasıl bir araya gelmemizi düşünebilirsiniz? İki, yine bu seçimlerden 2 gün sonra HDP'li bir milletvekili Türk Silahlı Kuvvetlerine ve koruculara çıkıp diyor ki elinizdeki o silahları bırakacaksınız, bu toprakları terk edeceksiniz diye tehdit ediyor. Bu ülkenin emniyet müdürünü tokatlayan HDP milletvekili, askerini taşlayan HDP'li yöneticiler. Siz Milliyetçi Hareket Partisi'nin bir yöneticisinin bu yapıyla bir araya gelmesini istemeniz, yani bilmiyorum ama ya bunu tabii sizin için söylemiyorum, isteyenlere söylüyorum, tam bir PKK sempatizanlığıdır.